Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Rıza. Bugün <laughs> neyse. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber, aslında bugün video atmayacaktım. Yani birazcık üzgünüm. Nasıl üzgün derseniz, yani depremler oldu biliyorsunuz. Beni biraz etkilemedi beni ama üzülüyorum fena halde. 10 ilde deprem oldu. Maraş'ta, Antep'te, Urfa'da, ne artık her yerde oldu yani. Urfa şeyde değil mi ya lan? Neyse. Her yerde oldu abi deprem. Yani o yüzden birazcık herkesin psikolojisi bozulmuştur. Benim de bozuldu biraz. Yani üzüldüğüm için bir yandan video çekmek istedim. Sizin yanınızda ben eğleniyorum. Oyun oynarken yani kendi kendime konuşmak hoşuma gidiyor. Ama boş konuştuğumda yani garip hissediyorum. Kayıttayken sizinle konuşuyorum. Bunu YouTube'a yayınlayınca da sizin hepinizle konuşmuş oluyorum. Mutlu oluyorum. Abi yani deprem etkilediği için bir yandan zaten eğlenceli video atmam lazım. Ne hissettim yani. Herkesi mutlu etmek istiyorum ben bir yandan birazcık da. İnşallah mutlu edebilirim sizi. Abi beğenmeyenleriniz varsa videoyu kapatın gidin abi. Bu kadar basit. Niye küfür ediyor bana yani? Niye küfür ettiniz bana? Ve onu anlamadım. Biri bana gitti son videoma, Wednesday videoma küfür ediyor nedense. Wednesday'miş bu arada. Wednesday. Wednesday okunmuyormuş. Wednesday'miş. Wednesday. Öyle okunuyormuş. Ben yanlış okuyormuşum. Neyse sallayın. Çarşamba mı çarşamba yani. <laughs> Neyse işte. Yani abi gelip bana niye küfür ediyor adam? Ben anlamadım. Küfür etmeyin abi beğenmediyseniz. Yani beğenen kişileri bari şey yapmayın. Abi beğendiyseniz yani bir like atın, bir abone olun. Ha eğer beğenmediyseniz de videoyu kapatın gidin abi. Bu kadar zor bir şey değil yani. Neyse. Ha arkamdaki tavşan size bir şey demek istiyor. Konuş tavşan.
Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Tavşanı duydunuz. Videoya like atın. Kanalıma abone olun. O zaman bugün ne yapacağımızı söyleyeyim ben. Bugün Project Playtime oynuyoruz. Şurada. Evet, Roblox'ta Project Playtime oynuyoruz. Hadi bakalım. Bugün size iki karakter tanıtacağım. İki karakterimiz var. İki karakterimiz de birbirinden güzel. Birisi boksör, birisi Huggy Wuggy. Mommy Long Legs daha gelmedi, gelecek inşallah. Gelince hemen onu da çekerim. Eller falan atıyoruz. Oyun Epso. Hadi o zaman oyuna geçelim. Oyuna geçtik. Oyunun burası çok iyi. Buradan günlük ödüllerimizi alabiliyoruz. Biliyorsunuz ki alın abi. Şimdi <clears throat> ben aldığım için ben bir daha alamıyorum. Siz almayı unutmayın. Neyse, bu arada bugünlük hediyeler de geldi. Yani hafta içi mi geliyor hep? Hafta içi geliyor büyük ihtimal, hafta hafta, haberiniz olsun. Bugün pazartesi olduğu için alabildim. Hep pazartesi aldığım için diye düşündüm. Buradan görüyorsunuz, el almayı unutmayın. Elleri aldım. Ben tuvalet elini aldım. Neyse. Canavarımız ha.
Burada Huggy Wuggy var. Huggy Wuggy. Burada boksör var. Boksörün özelliği neymiş hemen okuyalım. <clears throat> Şimdi arkadaşlar ben aslında söyleyeyim. Boksör abi zıplayıp bir Sonic ses dalgası yapıyor böyle yere vuruyor zıplayıp. Ondan sonra düşmanlarını sersemletiyor. Huggy Wuggy de kovalıyor abi, deliriyor böyle, koşmaya başlıyor. Ben Huggy Wuggy'yi seçtim. Boksörü kullanamıyordum. Neyse. Burada yine yapılacak projeler geliyor. Yakında geliyor falan. Üçüncüsü de orada. Neyse. Şöyle dönebiliyoruz. Top olabiliyoruz. Sonic olmak güzel. Buradaki yazıyı okuyalım. Hadi trene bin başlamak için maksimum kapasite 10 oyunculu. En az kapasite 5 oyunculu. En az kapasite 5 oyuncu oynayabiliyorsunuz. Selam Arkolak mı yazıyor burada? Ne oluyor lan? Neyse geçelim. <laughs> Burada arkadaş arıyorlar kendilerine. Neyse. O zaman otobüsün dolmasını bekleyeyim. Ben size tekrar tanıtayım o zaman. Hatta 9 saniye var. Şurada tanıtayım. Buradan isterseniz elmasla kutu alabiliyorsunuz. Buradan şöyle yapabiliyorsunuz. Ben hiçbirini harcamadım. Ha, girdim. Tamam.
Görünüşe göre proje yanlış gitti. Kapatmak için yardıma ihtiyacım var.
Tamam. Yardımına ihtiyacım varsa hallederiz. Evet. O zaman seslendirmeye bırakıyorum ben gerisini. Hadi bakalım. Ben konuşmayacağım. Seslendirme halledecek her şeyi. Tamam mı? Seslendirme derken yani ben konuşacağım yine ama ses değişecek. Hadi bakalım.
Uzun zaman önce bir fabrikamız vardı. O fabrikanın içinden hep tren geçirirdik. Benim bir projem vardı. Projemi kutu üstünde yapıyordum. Yeni bir oyuncak yapmayı deniyordum. O trenin içinde o oyuncakla beraber yanlışlıkla size unutmuştum. Onun içindeki oyuncağın içinde tehlikeli olmuştu. Onu kontrol edemiyordum. Artık onun yeni bir ismi vardı. İsmi Boksör. Ona dikkat et, seni yiyebilir.
Vay be, ne oldu anasını satayım, ne geçti?
Oyuncaklar kayboldu. Kaçmak için onları bul. Ama dikkatli ol. Boksör kendini soymasını istemez herhalde.
Hadi be.
Sen yine de dikkat et, tamam mı? Boksörün sağ solu belli olmaz, seni gebertebilir. Bol şans.
Ha, dikkat etmem lazımmış. Okey, kutu arıyorum şu an. Kutu toplayacağız. Tamam.
Kaçmayın, sadece kafanızı ısıracağım.
Oğlum adam manyak ya. Manyak yaratık. Psikopatla. Bir kutu var arkadaşlar. Kutuları koymamak zorundayız. Nereye koyacağımızı göstereyim birazdan da ben kutu toplayayım birazcık daha. Burada kutu yok değil mi? Tamam. <gasps> Arkadaşımızı yemiş. Ulan hayvan, daha dakika bir gol bir nasıl ölmeyi becerdin? Gerizekalı. Neyse, yaratığın suçu yok abi. Adamların suçu. <laughs> Allah'ım ya. Dakika bir gol bir. Neyse. 3 kutum var. Tuvalet eli de güzelmiş ha. Sifonu çekelim. Şimdi bir dakika. Sıçmalarına izin verebiliyor. Neyse. Çok kötü yere çevirebilirdim. Espri yapmayacağım. Hayır, o espri yapmayacağım. Kötü yere çevirebilirdim. İstemiyorum. Video kötü yerlere gitmesini istemiyorum.
Ama kaçma, Sadece birazcık kafanı yiyeceğim.
Ne oluyor anasını satayım. Neyse dur, tuvalette kızı buraya çekeyim de. Canlan. Kız düştü anasını satayım. Bana değil, yere düştü bu arada. Espri değil. Heh. Gidelim. Tamam, tuvaletim doldu. Tuvaletim. Oğlum bu ne biçim el anasını satayım ya. Allah'ım, kurbağayı alsaydım frak frak yapardım en azından, zıplardım. Zıplama tuşu da yok bu oyunda. Ay neyse, yandaki 3 can, yani 3 kere hayata gelme hakkımız var tekrar. Yaşamamız için. Oğlum iki kutu mu koyduk topu topu abi? Bir dakika içinde. Çok iyi. Kötü bir durum aslında. Dalga geçiyordum. Neyse. Hadi bakalım. Kutu arayalım. Kutu bakalım. Bir kutu koymuş. Çok çok kutu koyuyorlar abi. Bizim arkadaşlar çok fazla kutu koyuyor. Şu an iki kişi de kutu var. Biri bende, biri şu, bakın şu yukarıda gösteriliyor zaten. Kimler koyuyor, kimler koymuyor. Ya da kimlerde kutu var. Ha bak kız ölmüş mesela. Işından da ölüp.
Arkadaşım rahat bırak artık. Allah.
Manyak mısın? Allah'ım. Hayır, ne yaptım ben? Anam çarpıldım. Oğlum yaratığı görünce Bismillah demeyi unuttuk zaten. <laughs> Yaratığı görünce Bismillah demeyi unuttum ben. Koyuyorum. 6 oldu. Tamam, çok hızlı artıyor abi. Baksanıza üf. Allah'ım, bir kutu bulamadınız mı abi? Ben de bulamadım aslında. Neyse. Allah'ım. Oğlum orada ne oldu ben? Ne oldu bana orada? Ben yaratığı görünce çarpıldım. Smash yaptı. Bırak beni ne olur. Heh. Kız gel kız. Kurtarıyorum seni. Daha ne istiyorsun? Allah'tan belanı mı? Kurtarınca da elmas... Aha adam öldü ya. Gözümün önünde öldü. Kurtarınca da elmas... Neyse ama bir canı daha vardır inşallah. Burada kutu oluyordu da almışlar koymuşlar sanırım. Oğlum ne ediyorsunuz, kutuları biriktiriyor musunuz artık? Ne yapıyorsunuz? Koysanıza.
Abi bana boksör ne gösterdi biliyor musun? Öyle büyük bir şey gösterdi.
Allah'ım bu tek ben manyak değilim.
Hadi ama kaçmayın. Hepinizin bir güzel kafasını yiyeceğim işte.
Abi niye beni kovalıyorsun? Abi ne yapıyorsun? Arkadaşlar adamın dediğini duydunuz. Beni yemek istiyormuş. Oğlum ben ne yapacağım? Benim etim butum yok. Tamam gerçek hayatta anlarım da etli butlu bir şeyim de gerçek hayatta. Burada değilim o kadar. Şişman değilim. Kutu yok ha. Ha sıkıştım sanırım. Ha yok gelmiş. Oh.
Allah'ım sen kafanı klozete sokarım valla. Ne biçim tehdit iş bu, ne anasını satayım ya. Oğlum ya. Kaç kutu bulmuşuz? 8. Daha var kutu. Oo. Yukarıda 25 kutuyu bulmamız lazım. Biz 8 tane olmuşuz. Gel buraya gel. Oğlum ben herkesin elmas kazanıyorum yalnız. Ben böyle kahraman oldum. Anti kahraman olayım lan ben. Yaratığa da yardım edeceğim. Yok edemeyeceğim. O ne lan, manyak ne yapıyor? Oğlum hep de kızları kovalıyor Allah çarpsın ha. Bu sayıyı yakalım. Ay ben bir daha. <gasps> Vuruyordu bana kırbacı. Ay, ne vuruyorsun oğlum? O elinden sabit çık. Sahip çık ne ya, sabit çık ne ya, sahip çık. Az kalsın bana geliyordu. Kurtarıyorum seni. Dur. Abi, abi. Korktum anasını satayım.
Beceriksiz seni ya.
Ya başarısız oldum da ne bağırıyorsun?
90 boyun olsa kurtarırdım ben.
Ya Allah'ım burada da boy takıntısı kızlar var anasını satayım. Abi kurtar abi. Adamı da yere serdi ya. Kurtar kız kurtar. Lan herkes yere seriyor. Bu ne anasını satayım? Kurbanlık koyuna dönüştük. Bir kişiyi de kurtaramadı bu gerizekalı kız.
Ulan alayınız mı harbiden ya? Bir tuşa basamadım.
Yaratık haklı anasını satayım. Harbiden hepimiz malız. Yaratık haklı. Allah çarpsın ya. <laughs> O arada 3 kişi kurtaramadınız diyor. Yuh. Yuh diyorum, başka bir şey demiyorum. Çektim seni. Kurtarıyorum. Abi ne olur ya. <laughs> Allah'ım. Ay ya, kız kurtar beni kız. Kız ne olur kurtarın beni ne olur. Oğlum siz yaratığa mı yardım ediyorsunuz?
Yaratığı ben 1.80 boyunda sanıyordum.
Puh, yaratık 1.80 boyunda olduğunu düşündüğü için yardım ediyormuş. Arapka. Arapka kurtar beni. Ya Allah senin belanı versin. Oğlum arkadaşlar bunu 1.80 sandığı için kurtarıyormuş ya. Hay bir canım kaldı, daha hiç kimseye yardım etmem. Allah'ım. Allah akıl fikir versin bunlara. Ay ay 2 dakika gelince zaten kutular gözüküyor. Her dakika bitişinde aslında 2 dakikadan sonra her dakika bitişinde. Hemen arayalım. Heh, oluyor, saniye tükeniyor. Az kaldı. Aha bir kutu kalmış zaten. Ben atlayayım şuradan, ölmüyoruz Allah'tan. Ama hemen bakayım kutuya. Aha orada. Koş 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 koş. Onu nasıl görmedim lan ben? Ben burada kaç kere geçtim, tamam. Şimdi nereye koyacağım ben? Aha yolum orada. Buldum. Evet. Abi çok sıkıntılı bölüm ya. Hadi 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 hadi.
Evet.
Oyuncakları buldun. Kaçmak için çabuk trene bin.
Oy. Kardeşim sen nasıl iyi açtın ya? Of. Döne döne geliyor herkes. Nur topu gibi. <laughs> Bak benimki de klozet. Kızın yüzüne yapıştırayım da. Lan 1.80 boyuna takan kız senin kafana tüküreyim. Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. İnşallah sevmişsinizdir. Bay bay.